Kara, bul karayı al parayı. Dikkat edeceksin, buldun mu kazanacaksın, tamam mı?
Bu sefer ben koyacağım.
Yo o değil, şu.
Bence bu.
Allah Allah, değil diyorum kardeşim.
Çattık ya, çattık ya.
Ben buldum karayı.
Bırak hemşerim ya.
Vallahi bırakma.
Çek elini be yahu!
Etme kardeş, şu gözlere baksana, projektör gibi.
Gitme birader, karışma be! Allah Allah!
Peki anam, tamam karışmıyorum. Oyna da kaybet.
Hay Allah! Emin misin?
Tabii canım, benim gösterdiğime koy.
Peki. Hı. Ah.
Gene kaybettin abi, bizim banka kazandı.
Çıkmadı mı? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yine kaybetti sayın arkadaşlar.
Siktir ulan, git yanımdan pezevenk! Defol! Bir daha ağzını açarsan cart diye yırtarım.
Bana diyor. Gidiyorum.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı.
Bu son param. Mutlaka kazanmam lazım.
Bastıran kazanıyor. İşte kara, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Hadi abi bastırıyor musun?
Hı hı.
Ha? Ee?
Hı hı.
Siktir lan!
Hı hı.
Ha? Ha?
Hı.
Peki be!
Gene kaybettin abi, bizim bank kazandı.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Senin ananı, avradını, sülaleni, gelmişini, geçmişini, bela mısın ulan sen, felaketin!
Ne oluyor ya? Bana bak, kendine gel.